Amerika'da iş ve yatırım fırsatları bize müvekkiller tarafından en çok sorulan soru. Çünkü insanların işte özellikle son dönemlerde Rusların ve Orta Doğu'nun Türkiye'ye göç ettiği gibi Türklerin de belirli bir sermayeden sonra artık gideyim ben yurt dışında yaşayayım gibi talepleri oluyor. Yani siz sadece benim işte belirli bir sermayem var, gideyim bir yatırım yapayım, işte Uber şirketi kurayım ya da kuru temizlemeci açayım, işte bir fast food dükkanı açayım, zaten işletmelere veriyorsunuz. Bunun karşılığında E2 alayım değil. L1 gibi mesela burada baktığınızda birçok iş insanına L1 çok daha fazla uyuyor. Dünya çeşitli ülkelerinde yatırımlarınız olabilir. Türkiye dahil 5, 10, 20 tane çalışanınız var. Belirli bir sermaye, yıllardır yaptığınız iş, faturalar, bunun karşılığında belirli bir reputasyon sahibiyseniz eğer L1 vizesinin aslında size daha uygun olduğu söylenebilir. Bu ne demek? Gidip E2'deki gibi Amerika'da sabit olarak kalmak ve o işletmeyi bir şekilde işletmek zorunda değilsiniz. Buradaki iş kolunuzla bağlantılı, aslında bu yönetici transferi de deniliyor. Yani zaten siz başarmışsınız bu ülkede, gelin biraz da bizim ülkemizde başarın, aynı başarıyı burada da gösterin diye verdikleri çok güzel bir vize çeşidi. Ben birçok bana gelen bu konuda işte E2 alalım oraya taşınalım diyen müvekkile, sonuçta bunların hepsi aslında aşağı yukarı aynı vize tipiyken L1 birçok iş insana daha uygun. Gidip orada bir şirket kurup buradaki background'unuz veya dünyanın neresinde yatırımınız varsa bir şirketiniz, bunun bir belirli sermayesi, cirosu, faturası, müşterisi olması sizin background'unuzu anlatabilmek açısından onlara önemli. Bak biz burada bunları, bunları, bunları yaptık, oraya da gelip bunu yaparız dediğimizde belirli stage'lerden geçtikten sonra alınan mülakatta size ve ailenize oturum hakkı tanınıyor. Bu aynı, yani aslında ufak farklılıklar var Green Card'dan ama şöyle söyleyeyim özetle E2, L1 tarzı vizelerde ki ben L1'e birçok müvekkil profilimizin daha uyduğunu, yani iş insanının daha çok uyduğunu düşünüyorum. Vatandaşlık hakkından farklı oy kullanamazsınız. Yoksa size, eşinize de aynı şekilde sınırsız oturum imkanı var. Dolayısıyla sizden hatta daha da kapsamlı şekliyle istediği işi iş koluna girebiliyor, dahil olabiliyor. Çünkü bu sizi ve ailenizi, çocuklarınızı kapsıyor. Yani çocuğunuzu devlet okuluna gönderebilirsiniz. Bizdeki gibi her köşede zaten özel okul yok. Özel okula da gönderebilirsiniz tabii ki. Devletle gayet onaylı bir şekilde hayatınıza orada devam edebiliyorsunuz. Bize çok sayıda talep geldiği için aslında biz bu işbirliğine girdik. L1 vizesi başvuru sürecinde öncelikle L1 vizesi adayının şirketlerde ne kadar, yani şirketlerinde ne kadar var olduğu, yönetici veya ortak olarak ne kadar var olduğuna bakıyor. Aslında biraz katma değere bakıyor. Aslında burada konu odaklı olursak neden L1 veriyorlar size? Yönetici transfer etmek için. Siz gerçekten o işi yaptınız mı? Yaptınız, ne kattınız? Buna bakılıyor özetle. Bu vizeden yine eşiniz ve çocuklarınız da yararlanabiliyor. 1-2 ayda sonuçlanan bir süreç. Mülakat da dahil olmak üzere. Eğer böyle bir şey yapmak isterseniz de biz size hali hazırda orada yapılabilecek iş kolları ya da hali hazırda sizin kurulu olan şirketinizin bir küçük versiyonunu veya aynı seviyede işletmeyi oraya kurmak için yine işbirliği yaptığımız ortaklarımızla birlikte bunu sağlayabiliyoruz.